Evet, merhaba. Şimdi çıktım pistten ve arabaya doğru gidiyorum. Birazcık ne oldu onun hakkında konuşayım. Ben iki seans aldım. İlkinde yine yani öğrenci öğretmen vardı bir iki tane ama ben zaten ilk seans full sadece ısınma yaptım. Çünkü 4-5 aydır <laughs> gelmiyorum. Tatil olmuşken de bir geleyim dedim. Onun için full ısındım. İkinci seans jump spin yaptım çok az fakat ikinci seansın 20. dakikasından sonra direkt bir tane takım geldi. Yani 2-3 hoca, sonra 20 tane falan küçük küçük çocuklar vardı. Ama şey mesela pistin başından sonuna doğru antrenmanlar yapıyorlardı. Onun için pisti hepsini kapladıkları için ve onlar ilk ısınırken ben spin falan yapmaya çalıştım. Hep önümden geçip durdular. Onun için rahat da kayamadım. Zaten yorulmuştum da açıkçası. Onun için bir 10-15 dakika erken çıktım yani. Öyle şimdi arabaya doğru gidiyorum. Memo. Ay diyor. Efendim. Hı? Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Açılış yapmayı unuttum. Ancak şimdi yapıyorum. İlk olarak bugün ne yaptığım hakkında konuşayım. Direkt videoya başladım. Dün gece babamda kaldım. Sabah ise kaymaya gittim. 3 aydır falan gitmiyordum. Onun için bayağı bir paslanmışım. Onun için de kayarken çekmedim. Dün ise şöyle, burada ara tatil değil. Dün sabah, öğlen daha doğrusu 1'de diyetisyene randevum vardı. Oraya gittim. Oradan çıktım, bir kahvaltı yaptım. Sonra saat 4'te ise cilt bakımı vardı. Oraya gittim. Ve cilt bakımında arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum çünkü kapattım biraz. İğneyle yaptılar. Şok olduğum için her yerde iğne izi falan var ve iğne izi sivilce gibi duruyor. O biraz sıkıntı. Neyse geçer bir iki güne. İşte o cilt bakımından sonra da çıktım, babama geçtim. O şekilde bu hafta diyetisyenim listeyi birazcık değiştirdi. Birazcık ağır bir liste. Kahvaltım yine aynen. Kahvaltım güzel. Granola ya da yulaf tam benlik yani. Sadece akşam yemeği sıkıntı. Akşam yemeği ya sadece meyve ve yoğurt ya sadece baklagil, yani mesela sadece bir kase nohut falan ya da sadece bir kase sebze yemeği. Taze fasulye olur, Pırasa olur falan, o tarz şeyler. Ama biraz sıkıntı. Ama yapacak bir şey yok kilo vermek için. Bu üçüncü listem ve iki listede 3 kilo verdim. Bence az mı? Az. Ben şu ana kadar 4-5 kilo veririm diye düşünüyorum ama olsun. Geç olsun güç olmasın. Neyse, yeni listeye geçtiğim için evde de birkaç bir şey eksikti. Onun için çok büyük bir file alışverişi yaptım. File umarım boykot değildir. <laughs> Liste küçük arkadaşlar ama fiyatı çok büyük. Çünkü aldığım şeylerin tanesi zaten minimum 100-150 liraydı. Arkadaşlar, diyet yapmak niye bu kadar pahalı? Neden bütün sağlıklı şeyler bu kadar pahalı anlamıyorum. İlk olarak muz aldım. Çünkü muzun bence doyuruculuk oranı diğer meyvelere nazaran daha fazla. Çünkü kalorisi de daha fazla. Onun için bunu akşam yemeğinde daha çok kullanırım diye düşündüm meyve ve yoğurt şey olarak. Çünkü ben yoğurt ve muz yemeyi de çok seviyorum. Sonra tatlı patates aldım. Bunu hayatımda ikinci yiyişim olacak. İlkini de bu diyetteyken yedim. Onu tavuğun yanında yemiştim. Bunda fakat şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. TikTok'ta falan da görüyorum. Yani kıymalı bakliyat ama bakliyat da doğru. Şey düşündüm yani. Bunu airfryer'e, fırına falan verip ortasını açıp içine böyle kıyma yapıyorlar ya. Olsun. Bir şey olmaz. Ama bunların boyutu çok küçük. Benim geçen aldığım çok uzun yani. Bunların ikisinin böyle birleşimi falandı. Sonra bunları kahvaltı tabaklarım için aldım. Aynı zamanda şey de yapmayı düşündüm. Bowl ama şey, smoothie bowl. Yani hani yapıyorlar ya, donmuş meyveler, yoğurt, onu böyle bızlatıyorlar, karıştırıyorlar. Onu da yiyebilirim bence. Çünkü mantıken düşündüm. Eğer yoğurt üstüne meyve yiyebiliyorsam bunları karıştırıp da yiyebilirim. Onun için donmuş bir iki tane meyve aldım. İlk olarak donmuş mango aldım. Mangolu bowl'lar bence çok güzel oluyor. Aynı zamanda donmuş böyle karışık meyve aldım. Bu hem bowl'lardan bir direkt yoğurdun üstüne bence güzel oluyor. Bunlarla da öyle bowl'lar yaparım. Sonra bu hafta ara öğünüm sadece 10 adet badem. Onun için badem aldım. Sonra ben bunu ilk kez şeyde denedim. Bu diyette denedim. Normalde ben hep Mom's markasının granolasını yiyordum. Çilek ve chia'lı olan. O çok güzeldi. Onun dışında yemiyordum. Fakat o glutenliymiş ve glutensiz yemem gerektiği için granolayı, bu glutensiz granolayı aldım. Ve o kadar güzel ki badem ve çikolatalı. Ama çikolatasında da şeker yok. Yani boyutu biraz küçük. Bunun bir tane paketini bitirdim. Bir haftada bir paket, yani bir hafta değil de 10 günde falan bir paket bitirdim yani 2 günde bir yiyerek. Ve çok güzel. Bunu kesinlikle deneyin. Aynı zamanda yaban mersinlisi de var diye biliyorum. Ama bu Çok iyi. Sonra zaten normalde ben sütü, düz süt içmiyorum. Her zaman laktozsuz içerim. Fakat o bitkisel süt al dedi. Onun için badem sütü aldım. Normalde şeyinkini alacaktım. Bir de o şekersiz de. Alla başlıyor. Bilmiyorum. Fakat yani 1 litre süt arkadaşlar 200 lira olmamalı. Böyle bir şey yok. Onun için bu Nilki mi? Bununkini aldım. Bu da 100 liraydı yani. Filenin kendisininki 55 liraydı ama çok güvenemedim. Onun için bu orta fiyatlı <laughs> olanı aldım. Bunu da hep Zorlu'ya falan giderken metroda görüyordum. O yol var ya, metrobüs metro yolundan Zorlu'ya giderken arada havalimanı gibi. Orada vardı bunun fotoğrafları, onun için denemek istiyordum zaten. Son olarak ise Activia aldım. Ben kahvaltı tabaklarımda yoğurt olarak zaten yoğurt kullansam da laktozsuz kullanmam lazım. Fakat ben kahvaltıda normal yoğurt kullanmayı sevmiyorum. Süzme yoğurt kullanmayı seviyorum. Fakat laktozsuz da süzme yoğurt bulamadığım için bu Activia'lardan kullanıyorum. Bunlar da laktozsuz. Bunun iki tanesini bir tabak için kullanıyorum. Zaten iki tanesi 120 kalori. Tanesi 100 gram falan yani. Bana bir tanesi az geliyor tabak yapmak için. Onun için iki tane kullanıyorum. Yani bu 4 günlük. Benim 7 gün olduğu için, yok 2 gün olduğu için. Yani bir kere daha alacağım bunlardan. Fakat şimdilik yeter dedim. Evet, bu şekilde arkadaşlar aldıklarım. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım ve kahvaltıda bowl yapasım var. Daha dün bowl yedim. Arkadaşlar eminim gitmişsinizdir eğer karşıya gittiyseniz. Caddede Grön diye bir kafe var, biliyorsunuzdur. Orada da ben dün bowl yedim hayatımda ilk kez. Peanut bowl yedim, tamam mı? O kadar güzel ki yok böyle bir şey. İnanılmaz güzel. Onun için onun tadı damağımda kaldı vallahi. <laughs> Onun için bowl yapacağız. Nedense ama mango bowl yapasım var. Öyle mango bowl yapacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi bu mango bowl'da donmuş mango, badem sütü ve bir yemek kaşığı yer fıstığı kullanacağım. Yani neden bilmiyorum. Kahvaltı tabaklarımda 2 yemek kaşığı yer fıstığı yazıyor. Ve benim gözüme biraz fazla geliyor. Çünkü ben normalde bir tatlı kaşığı koyardım hep ama herhalde bu şekersiz diye. Bilmiyorum. Ya benim için hiç sıkıntı değil. Yani fazla <laughs> koymak bana gayet okey. 2 yemek kaşığı olduğu için bir tanesini içine bir tanesini üstüne süslerken kullanacağım. Ve bu makineyle yapacağım. İlk kez kullanacağım hayatımda. Hadi bakalım. Şimdi göz kararı azıcık süt koyacağım. Ve bir yemek kaşığı yer fıstığı. Yemek kaşığı olmasına rağmen ben tatlı kaşığıyla koyuyorum. Fakat büyük bir tatlı kaşığı koyuyorum. Yani bir yemek kaşığı oluyordur.
Arkadaşlar şaka mı? Kendim kapattım ve şu anda açamıyorum. Oh, açtım şükür. Bunun şey sıkıntısı var. Alttakiler bızlanmıyor. Sadece üsttekileri bızlatıyor. Onun için direkt buna burada yapacağım yani. Arkadaşlar kıvamı çok güzel oldu. Bu arada arkadan da aynı zamanda espresso yapıyorum. Evet, şimdi tabaklıyorum. Böyle bir tane tabağım var. Buna koyacağım. Yine %100 olmadı bu arada. Ama bence olabileceği kadar iyi oldu yani. Yani bazı yerlerde hala mango parçaları var da ne yapabilirim artık, elimden geleni yaptım. Şimdi bundan granolama ekliyorum. Şimdi ise bir de fıstık ezmesi koyacağım. Ve tabağım hazır. Evet arkadaşlar, bowl'um bu şekilde oldu. Bence efsane duruyor. Yanına da bir tane americano yaptım. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi görebileceğiniz gibi bitirdim. Yani bayağı iyiydi. Ama tabii ki Grön'deki kadar değildi. O Grön mü Gron mu neyse artık bilmiyorum. Orası çok iyi. Yani hayatımda birkaç kere daha yemiştim smoothie bowl ama ben genelde smoothie bowl sevmediğimi zannediyordum. Çünkü yediğim yerlerdeki o kadar güzel değildi. Fakat o o kadar güzeldi ki. Bu açıdan çekeyim, diğer açıdan çok kilolu çıkıyorum. <laughs> Çok güzeldi. Hem içeceğim buzlu olduğu için hem de yediğim yemek de soğuk olduğu için şu anda <laughs> üşüyorum. Üstüm de ince. Onun için birazcık yatağa gireceğim, uzanacağım. Ondan sonra duşa falan gireceğim. Bugün zaten işim bayağı az var. Sadece deneme çözeceğim. Yani branş denemelerden. Sonra AYT matematik, bir de 5 test AYT kimya, 5 test ise biyolojim var. Evet arkadaşlar merhaba. Görebileceğiniz gibi duş almış bir halim yok. <laughs> Bunun sebebi şu. Dedim ki, yani size de dedim ki giderim uzanırım, sonra duşumu alırım, sonra ders çalışırım. Fakat öyle olmadı. Uzandım ve benim çok uykum geldi. Uyumadım ama bir saniye. Bir saat falan ama yattım yani, full TikTok izledim. Ve dedim ki kalkayım bütün işimi halledeyim. Zaten çok bir işim yok. Yani çok bir işim yok derken var da çok yani orta seviyede. <laughs> Onun için bir bunları bitireyim, sonra günün devamında rahatça duşumu alayım, uzanayım, yatayım dedim. Saat şu anda 1.30. Ben zaten 12.30 gibi falan bir bitirmiştim yemek yemeyi. Şimdi ne yapsam bilmiyorum. Şöyle. Şimdi bu haftaki programım bu şekildeydi. Yani bu 2 haftalık programdı. Ama zaten geçen hafta çok az çalıştım. Çünkü yazılı haftasıydı. Onun için full neredeyse yazılılara çalıştım. Sadece bir iki gün normal Bu YKS çalışmasını yapabilmiştim. Onun için yani bu 2 haftalık program. Fakat yine de geçen hafta da birkaç gün yaptığım için 2 haftalık olmasına rağmen artık cümleye bitireyim. Az kaldı yani. Kalanları söylüyorum. AYT 3, 4, 5'ten integral. Tek bu biraz fazla. Bir de dil bilgisi geleceğim. Bu integralde ben normalde 4 test 3 gün yazmışım. Yani 12 test yazmışım ve ben de kafamda ona göre program yaptım. Ama sonra kitabı açtım. 30 test falan var kitapta. Yani ben yüksek ihtimalle bu 12'sini ilk haftaya, diğer 12'sini sonraki haftaya diye programlayarak yazmışım. Fakat ben onu fark etmedim yani sonradan fark ettim. 5 test organik çözeceğim ve o 5 test organiği çözmem ile bu kitabı da bitirmiş oluyorum. Fakat ben bu kitabı o kadar çok sallamasyon çözdüm ki çünkü ben organiği de hala tam oturtamadım. Onun için yeni ders almaya başladım organikten. Ve tam oturtamadan çözdüğüm için biraz cevap anahtarına baka baka öyle öğrenmeye çalıştım. Çöze çöze yani. Dedim ki çöze çöze oturur ve oturmadı. Ve ben bir kitap organik bitirdim ve yani çok az biliyorum gibi. Yani biliyorum da detaylı şeyleri yapamıyorum yani. Onun için o kötü oldu. Neyse yani bu kitabı bitirmiş oluyorum ama bitirdik de nasıl bitirdik yani. Son olarak da bundan sonra biyolojiden 5 test sindirim çözeceğim. Ondan sonra bitiyor. Bir de dil bilgisi var. Dil bilgisinde Palme'de Türkçeden her gün 2 test çöze çöze işte oradaki sözcük türleri mi oluyor? İsim, sıfat, edat, bağlaç, fiiller, onların hepsi, fiilleri almadım. Onların hepsini bitirecektim fakat o kadar çok test var ki 30-40 test falan vardı. Ve ben sadece 10 test falan çözebildim. Ona da çözebildiğim kadarını çözeceğim. Fakat şöyle oldu. Bilmeyenleriniz için ben mentörlük alıyorum. Mentörüm yani bu programı oluşturuyor en çözülecek olan şeyleri. Bana ekstradan şey de yazmış. Bu dil bilgisinin yanında ayrıca OGM materyalden yazım ve noktalamayı çıkart. Çöz. Aynı zamanda mesela bu FKB denemeleri çözüyorum ya, branş denemesi. Orada her yanlış çıkan konu için 3, 1, 3, 5 çözdüğün test kitaplarından al ve bitir o 1, 3, 5'leri demiş. Ve ben bunu hiç yapmadım. Yani şey yaptım, aldım yanlışlarıma baktım, video çözümünü izledim. Altına işte nereye yanlış yaptığımı falan onların notunu aldım, analizini yaptım. Fakat ayrı bir kitaptan çözmedim. Yani bana detaylıca yaptı da hiçbir şey yapmadım <laughs> 2 hafta boyunca. Onun için biraz sinirlenecek bu konu hakkında. Yapacak bir şey yok. Elimden gelen bir şey yok. Yani benim elimde olan bir şey ama şu anda elimden gelen bir şey yok. Onun için çok konuştum. Bu arada bunu araya sıkıştıracağım. Şey diyecekler için yani aylardır, hatta en son bakayım gerçekten ne kadar oldu çünkü çok oldu. En sonki videomu 2 ay önce atmışım ama yine çok değil. Yani ama aslında Çok nasıl 2 ay önce yalnız? Ha, ben bu videoyu biraz geç editledim. Tamam. Ocak sonu gibi attım herhalde bu videoyu. Yılbaşına hazırlık yani. En son yılbaşına hazırlık vlogu atmışım arkadaşlar. Yani 2-3 ay oldu. Bu kadar zamanda niye video atmadın diyecekler için ben 2 tane video çektim arkadaşlar. Bu 3 ay içinde. İkisini de atamadım. Hatta bir tanesini geçen hafta falan editledim ve 2 günlük bir vlogtu. Ve 40 hatta 50 dakikalık bir vlog oldu arkadaşlar. Ve ben onu editledim bilgisayarımda ve bilgisayarımın alanı çok az, saklama alanı. Ben onu editledim. Fakat alanım o kadar azdı ki hala az. Az ki ben onu YouTube'a aktar yapamadım. Yani videoyu editlemiştim ama YouTube'a aktaramadığım için paylaşamadım. Yerim yok diye aktaramadım. Bu çektiklerimi de annemin bilgisayarından editleyeceğim bu arada. Çünkü atmak istiyorum. Bir öncekinde ise yine öyle bir şey olmuştu. Çekmiştim ya sonunu getirmedim. Ya da çektim süresi geçti. Öyle bir şeyler oldu onda da. Onda da şeyde çekmiştim. Ocak'taki tatilde çekmiştim. Semester'da çekmiştim. İşte yani kısaca iki kere video çektim, vlog çektim. Fakat atamadım yani buraya. Şimdi bunu inşallah atacağım. Ha, Sanede gelelim arkadaşlar. Şimdi bugün çözeceklerim bu AYT, mat, kimya ve biyolojileri kesin çözeceğim. Dil bilgisi çözeceğim. FKB çözeceğim. Fakat deneme olarak Türkçe ve matematik branş denemesi çözmeli miyim? Bu soru var akıllarda. Ki bence hem Türkçe hem matematik branş denemesi çözer isem yetişmeyecek. Yani akşama benim yatmalarıma yetişmeyecek, tam öyle değil de. Yani bilmiyorum, akşam belki dışarı çıkma olasılığım var arkadaşımla, onun için. Kolum ne kadar ince çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Saat 1.30 oldu. Bu saatte Türkçe denemesi mi çözeceğim bir de. Ama hiç matematik denemesi de çözesim yok. Ve birini yapmam lazım gibi hissediyorum. Ben en iyisi Türkçe denemesi çözeyim. Matematik çözmeyeyim. Çünkü bir de matematik denemesi daha da uzun sürüyor. Yani bir 75 dakika tutuyorum. Ama Türkçe öyle değil. 40 dakika falan sürüyor. 40-45 dakika max. Bu arada ben bunu geçen vlog söyledim. Bu vlog söylemedim. Geçen vlog söylediğim için onu da paylaşmışım gibi hissettiğim için söylemişim gibi geliyor. Ben diyetisyene başladım. Onu aşağıda da söylemiştim de. Normalde yazın gidecektim. Fakat yaza fit bir şekilde girebileyim diye şimdi almaya başladım. Çünkü ben 8. sınıftan beri, hatta 7. sınıftan beri bir bu kilo, diyet, overeating, binge eating ya da direkt az yemek, yani bir eating disorder'la uğraşıyorum. Bunu atlattım. Sonra geri geldi falan. Pek bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Onun için yani üstünden bir 4-5 yıl geçti ve hala halledebildiğimi tam düşünmüyorum. Bunun için artık sonunda bir uzmana başvurdum. 4-5 yıl sonra. Ben daha da konuşmadan ve bu videoyu da 50 dakika yapmadan Türkçe denemesine geçeyim. Evet arkadaşlar, o kadar konuşmadan <laughs> sonra ikisinden de vazgeçtim. Şimdi dil bilgisi çözmekle başlıyorum.
What the dog doing?
Şimdi iki test dil bilgisi çözdüm ve AYT matematiğe geçeceğim. Şimdi AYT matematiği bitirdim. Kimyaya geçeceğim. Fakat 5 test değil 6 testmiş. Normalde 6 testin hepsini çözerdim. Ama herhalde bu 6 testin 4 testi de 20 soru. Onun için 3-3 çözeceğim. Yani bugün 3 test, yarın da 3 test çözeceğim. Şimdi organikten 3 test çözdüm ve biyolojiye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bitirdim. Yanlış hatırlamıyorsam 347 soru çözdüm. Şimdi duşa gireceğim. Ondan sonra da yemek hazırlama vaktim gelene kadar biraz uzanırım. Evet arkadaşlar merhaba. Ben görebildiğiniz gibi duştan çıktım. Saat şu anda 5.30 falan. Ve yemeğimi hazırlıyorum. Fırına yaklaşık bir yarım saat önce tatlı patatesleri koydum. Şimdi ise üstüne koymak için kıymayı hazırlayacağım. Bu arada kıyma için içine çok fazla sebze koyacağım. Yani mesela domates, soğan, havuç, kabak, biber, tüm bu sebzeleri koyacağım. Çünkü koyabileceğim kadar sebzeyi öğünlerime eklemeye çalışıyorum. Mesela kabak falan vesaire. O şekilde şimdi ilk olarak kabak dışındaki sebzeleri birazcık burada pişireceğim. Sonra üstüne kıymayı ekleyeceğim. Salça, bir de en son kabağı ekleyeceğim. Bu arada patatesleri fırında yaklaşık 45 dakika boyunca 200 derecede pişiriyorum. Şimdi de birazcık müzik açıp yemek pişireceğim yani. Evde de tekim. Annem çok geç gelecekmiş. Sonra evdeki abla ise yemeğe çıktı yani. Birkaç saat evde tekim. Şimdi görebildiğiniz gibi tatlı patatesleri fırından çıkardım. İçini açtım ve şimdi kıymamı üstüne koyacağım. Ve evet arkadaşlar, görebileceğiniz gibi yemeğim <laughs> hazır. Tatlı patatesi altında görebiliyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama yani tek kendime göre yaptım ve yine porsiyonu ayarlayamadım yani. Gözüm mesela makarnada da böyle oluyor. Kendime yapayım diyorum, 5 porsiyon makarna falan haşlıyorum. Neyse, kıymada da öyle oldu. Ama olsun, zaten %80'i falan sebze olduğu için sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi odama çıktım çünkü alt katta karıncalar saldırıyordu. Şimdi ara öğün olarak çay ve 10 adet badem yiyeceğim. Şu anda Pinterest hesabımı birazcık <laughs> yeniliyorum. Onu yaptıktan sonra yüksek ihtimalle ise şu anki videoyu editleyeceğim. O şekilde. Bir de size celiketlerimi göstermek <laughs> istiyorum. Çok tatlı değiller mi? Evet, diyeceklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Öptüm.